Selamünaleyküm. Abi çeşmemiz bitti. Görmüş olduğun gibi hazır. E, nakliyi ayarladığınızda hemen e, yüklemesini yaparız. Abicim bunun montaj yaparken de e, zaten şu altı biz sabitledik. Şu komple sabit. Orada şu aynayı monte edeceksiniz. E, direklerini. Bir de şu sütunları bırakırken sütunların altına içinden delik delip demir sallamanız gerekiyor abi. E, bir de aynısını üstten. Üstten delip e, tam orta merkezden e, demir sallamanız gerekiyor. Normal inşaat demir, çubuk demir sallasanız yeterli. Aynen bu şekilde. Saygılar.